Özellikle 20 ve 50 yaş arasındaki kadınlarımızda evlilik, çocuk doğurma ve yaşlanmayla beraber gelişen meme deformitelerini düzeltmeye yönelik cerrahi prosedürler sıklıkla uygulanmakta. Bunlar içerisinde en önemli başlığı doğum ve emzirme sonrası gerçekleşen meme sarkmasına yönelik uygulamaktayız. Memeyi eski, zinde ve dinç görünümüne kazandırmak için özellikle meme protezleri uygulamaktayız. Meme protezlerinin seçimi hastadan hastaya değişebilmekte. Özellikle kullandığımız yuvarlak veya anatomik meme implantları hastalarımıza özgüvenini tekrar kazandırmak amaçlı kolay prosedürlerle hastanede yatış süresinin kısıtlı ve kısa olduğu müdahaleler sonrası memeye yeni ve zinde form vermek için özellikle bütün deneysel prosedürlerden geçilmiş meme protezlerini uygulamaktayız. Meme protezi ameliyatı 1 ila 2,5 saat arasında değişebilmekte hastadan hastaya. Sonrasında yaklaşık bir 6-8 saatlik gözlem sonrası hastalarımızı taburcu edebilmekteyiz. Yaklaşık bir hafta 10 gün gibi bir istirahat sonrası hastalarımız en ufak bir tereddüte bile mahal vermeden sosyal ve özel yaşantılarına dönebilirler. Meme protez ameliyatı yaklaşık 1 ila 2,5 saat arasında değişen bir prosedürdür. Bu ameliyattan sonra hastalarımıza 6-8 saat arası hastane gözlemi önermekteyiz. Sonrasında hastalarımızı isteklerine göre ya aynı gün ya bir gün sonra taburcu ediyoruz. Üçüncü gün kontrollerini kliniğimizde yaptıktan sonra hastalarımızı sosyal ve iş yaşantısına konforlu bir şekilde tekrar geri döndürüyoruz.